Size Allah etmesin.
Biz daha da ağır olur o zaman.
Millet xêra millet dixwaze dorxî meşe ha insan.
Vallahi biz <clears throat> Seyda'nın buyurduğu gibi tecrübe, yapılan amellerin, hizmetlerin görülmesi, yapılan eserlerin görülmesi önemlidir. Biz on yılı aşkın bir zamandan beri tabii bu Erdoğan'la beraber yaşıyoruz. Onun yönetiminde yaşıyoruz. Söylemeye lüzum yok. Yani biraz aklı, düşüncesi olanlar anlarlar ki Osmanlı döneminden şu ana kadar gördüğümüzü kimse görmemiştir.
Evet. Doğrudur.
Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde, anayasasında medrese kelimesi kullanmak yasaktı. Şeriat kelimesi kullanmak yasaktı. Bir sarık, bir teke koymak, takmak, başına takmak yasaktı. Mesela bu Seyda'nın bu medresesi kaç defa mühürlendi. Suçu neydi? Suçu neydi? Allah'ın ilimleri okunuyordu. Kur'an-ı Kerim okunuyordu. Ulûm-i diniye okunuyordu. Niye bunlar okunuyor diye gelip kapatıyorlardı.
Evet, öncelikle muhterem zatımız, Seydamız bizi kabul ettikleri için Allah razı olsun diyoruz kendilerinde. on Ağustos seçim çalışmaları kapsamında bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Ki biz zaman zaman da ziyaretlerimizi sürdürüyoruz. Biz insanların hayrına dokunacak hizmetlerde bulunmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da gelip burada da bu dergahlarda da oturup millet adına da neler yapabiliriz hep konuşuyoruz. Biraz önce sizler de dinlediniz. Son on iki yılda yapılanları çok güzel özetlediler. Bu kadar güzel şeyin yapıldığı yerde böyle bir davaya da mensup olmak bizlere ayrıca gururlandırıyor. İnşallah son iki, son on iki yılda ekilenlerin semeresini bu on Ağustos'ta hep beraber görürüz. on Ağustos'ta insanlarımız bu yapılanların karşılığını oy olarak inşallah vereceklerdir Başbakanımız da ve onu Cumhurbaşkanı olarak ilan edeceklerdir. Burada Cumhuriyet sonrasında özellikle Manevi yönden toplumun uğradığı dezenformasyon hepimizin malumu ve son on iki yılda bunların toparlanması adına çok ciddi çalışmalar yapıldı. Özellikle manevi yönden de insanlarımızın dolu bir şekilde olması adına bu tarz medreseler de destekleniyor malumunuz olduğu üzere ve geleceğimizin sağlam temellerini oluşturmanın yolu da burada yetişecek olan gençlerimizin manevi yönden de donanımlı olmaları. Bu anlamda da bizler de birer idareci olarak bu toplumda yaşayan ve bu topluma hizmet eden insanlar olarak tamamıyla Allah rızasını gözeterek bizlere yol gösteren muhterem zatlarımızın her zaman söylediklerine dikkat alacağız ve dualarına mazhar olmaya çalışacağız.
Allah azze ve